Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Evet, Ramazan geldi. Böyle hanelerimize bereket getirsin inşallah. Ramazanımız da mübarek olsun. Ramazan ayının bütün güzellikleri sizinle olsun inşallah. Ama dedim ya, koronavirüs nedeniyle hikayede de yayınladım. Biraz buruk geçiyor, biraz hüzünlü geçiyor. Ama inşallah bu illeti, koronavirüs denilen illeti bırakıp geride e, çok güzel günlere kavuşacağız. Neyse, şimdi e, ben kocaman bir tane <laughs> şöyle kuzu kestim arkadaşlar. Bugün bunu e, Ramazan'ın başlaması hem de e, bir şeyler olsun diye köy komşularımıza, köydeki komşularımıza dağıtacağız. Hiç kendimize bırakmadan hepsini vereceğiz arkadaşlar. Artı yüz bin için video çek, video çek diyorsunuz. yüz bin içinde güzel bir video sizlere gelecek. E, kuzu çevirme yapacağız arkadaşlar. Yine bütün bir kuzudan bu sefer kendimize çevirme yapacağız. E, kendimize değil bu sefer dağıtacağız. Şimdi kapı kapı e, hepsine kaç kişiye pay çıkar anne bundan? on kişiye falan bölsek.
Vallahi oğlum bakarız durumuna.
Şimdi ciğerinden kalbine kadar, şurada bakın, burada ciğerleri, kalbi, böbrekleri var. Ona kadar vereceğiz. Kalabalık ailelerden yaşlı insanlara işte nasıl olacak hepsini ayarlayacağız. Haydi başlayalım. Şimdi benim şöyle bir tane çakım var. Bıçağım var. Bununla e, bunu öncelikle parçalayacağım. Ondan sonra da şunun üzerinde küçük küçük işte e, yemeklik olacak şekilde parçalayacağız. E, iftarlarında inşallah afiyetle yerler. Şunu da hatırlatayım. Her sene köyümüzde iftar veriliyordu. Köy halkının davet edildiği, işte şehirdeki insanların geldiği güzel iftarlar veriliyordu. Dedim ya, koronavirüs nedeniyle biraz bunları yaşayamıyoruz. Kızım da arkadan. <laughs> Değil mi kızım? Evet. E, koronavirüs nedeniyle bunları yaşayamıyoruz. Biz de zaten nasip olursa öyle bir şey yapacaktık. Yapamasak da e, inşallah böyle şeyler yapmaya devam edeceğiz. Neyse. E, dedim her zaman diyorum, kötülük yaparken düşünün, <laughs> yarın düzeltme imkanınız olmayabilir. Ama iyilik yaparken de e, yine düşünün, bol bol yapın. Yarın bir daha yapma imkanınız olmayabilir. Neyse, hadi başlayalım. Öncelikle bacaklarını, her yerini parçalayacağım. Bu otuz beş kilo falan var herhalde, bilmiyorum, tartmadım. Şöyle şu çakı çok keskin bir çakı. Babama aldıydım ben bunu. <laughs> Bıçağımı kaybettim. Babam yine bana verdi oğlum kullan diye. Haydi bismillah. Şöyle parçalayacağız, hem de siz görün. Bu bir kaç aylıktır anne? yedi sekiz aylık falan herhalde. Şu bir bacağı. Kuzu yani. Şöyle hemen şuradan arkadaşlar. Semaha'ya gel yanına. Fazla yağsı yok. Bakın bizim koyunlarımızın fazla bir yağ özelliği yok. Üzerindedir yağsı. Eti yağsızdır. Yaylım hayvanı. Şöyle etin eklem yerlerine kadar artık ezberledim. Bakın. Evet.
Bir çakıyla kuzu parçalama. Bunları şimdi bir daha böleceğiz. Böbrekleri de ha bunları ayırmadık. Böbrekleri de burada. Şöyle anne sen buradan azıcık kenarından tutarsan.
Tamam.
Böbrekleri de burada. Bunu da bir en kalabalık ailelerden birine vereceğiz. Yani bol bol yesinler diye. Şimdi buradan da keselim bacağını. Şöyle. yüz bin içinde güzel bir teşekkür videosu çekeceğim arkadaşlar sizlere. Hem de e, acayip bir çevirme yapacağız. Söz verdik. Onun da videosu gelecek inşallah. Ramazan'da iftar yaparız yani ailecek. İftar yaparız iftar. Sahur videoları da gelecek. Onları da çekeceğiz. Şöyle bunu da ayıralım. Şimdi ee, kuyruğunu bakar. Şöyle bir daha çevirelim anne. Şunu. Evet.
Böyle mi?
Yok yok. Bir saniye. Ön bacağını da alalım. Şöyle. Şimdi çakıyla parçalayabildiğim kadar ben parçalayacağım. Bu arada çakı deyip geçmeyin. Acayip kesiyor. Şimdi şu belini de şuradan Sema, Sema yaklaş. Bakın şurada eklem yeri vardır. Eğer den getirirseniz hiç yorulmadan, hiç kemik kırıntısı olmadan kesersiniz. Bakın kestim. Gördünüz değil mi? <laughs> Evet. Şuradan. Evet. Şunu da şuradan. Aynen böyle. Şimdi şunu da şuraya atalım. Hoppa. Ee, diğer şöyle gösterirsen Semaha oraya diğerlerini parçaladık. Şimdi kaburga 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 <laughs> konuşamadım. Kaburga kısmını da e, baltamızla parçalayacağız. Ondan sonra eşit miktarda böleceğiz. Şuradan başlayacağım ben parçalamaya. Haydi bismillah. Evet, etimizi parçalamaya devam ediyoruz. Kaburga kısmını da şöyle e, üçe dörde böleceğim. Bence hayvanın en lezzetli yeri kaburgasıdır. Bir de şu uykuluk kısmı deniyor ya. Şöyle. Evet, bıçağımız iş başında. Çakımız mükemmel kesiyor, onu söyleyeyim. Sema gel bakalım.
Tutayım mı? Yardım edeyim mi yoksa?
Yok yok, tutmana gerek yok anne.
Tamam.
Şöyle bir parça daha. Şimdi şu kısmı da yok edelim. Evet, bakalım. Şuradan şunu kaburga kısmını versek. Mesela şöyle şuradan keselim bir saniye.
Olur. Olur beliyle beraber.
Mesela bunu bir kişiye versek o da olur.
Olur olur.
<laughs> Kameraya et mi geldi?
Yok.
Şimdi şuradan bak. Şu eki göstereyim ben size yine. Şuradan kestiğiniz zaman hemen iki dakikada şöyle azıcık ters çevirip de bükerseniz kırılacaktır. Aynen. Şöyle ete de bakın.
Eti güzelmiş ya.
Za- Zaten babamın da gönlünden geçiyordu. Annemin de eşimin de, herkesin. Biz de dedik Ramazan'da en iyi olacak zaman bu zaman. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Şunu da söyleyeyim. Bunu ben <laughs> armuttan kendim yaptım. Kıyma tahtası bizden. Şimdi şöyle yapacağız. Annem de öyle karar aldık. Şunları kalabalık kişilere birer tane vereceğiz. Ön ve arka bacağını. Nerede o? Bir tane daha vardı ya.
Şu arada oğlum herhalde.
Aynen şu. Şunları bir aileye bir aileye vereceğiz. Bunları da böleceğiz. Kaburgalarına denkleyeceğiz. on parça yapabileceğiz mi bakalım. Şimdi bacağı bölerken de göstereyim ben size. Şurada ee, şuradan ikiye böleceğiz. Eki var bunun yine, çok basit. Bakın. Benim bıçak çakı da <laughs> gören der bu ne böyle, Allah seni der. Bakın. Hiç şey armadan görüyorsunuz değil mi?
Ama yok.
Hem size parçalama sanatı gösteriyorum burada. <laughs> Arkadaşlar bu işin içinde doğduğumdan beri varım. Görüyorsunuz. Ee, her şeyiyle öğrendim yani. Kasaplığını da. Diğer bacak nerede?
Orada.
O da burada. Hadi bismillah onu da keselim. Şöyle bir kere de başa kadar iniyoruz. Benim kendi bıçağım vardı. O olmadığı için onu ben kaybettim. Onu da bulamadık. Evet şöyle bunu da evet bu şekilde ikiye böldük.
Aa.
Şuradan.
<laughs>
Ah, elim tutsa.
E, tutacağım da ikram var elimde.
Yok yok, gerek yok anne. Şöyle böleceğim şimdi.
Hadi yardımcı olun madem ben.
Evet.
Bak bak babam burada. Bak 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 bak.
Aynen, bunu da ikiye böldük. Şimdi bunları denk bir şekilde başka anne neler? Şimdi kaburgalar büyük değil aslında.
Ya oğlum e, bakarız bakarız.
Bak bunlar bunlar normal.
Heh.
Bunlar normal.
Mesela ailelerde bir kişi olan yaşlılarımız da var. E, kalabalık olanlar da var. Onlara göre ayarlarız yani. Mesela kalabalık ailelere heh.
O zaman diğer tepsiyi de getirin, bir pay edelim. Evet, bütün et, eti şu çakıyla parçaladık arkadaşlar. Neyse bunu buraya bırakalım. Şimdi pay etmeye başlayacağız etlerimize. Haydi bismillah, bereketi Allah'tan diyoruz. Şöyle e, şunu bir aileye vereceğiz. Hani biz kafamızda planladık, kalabalık Yaşlı ona göre ayarlayacağız arkadaşlar. Kalabalık aileye daha çok. Şu da bir ailenin. Bunlar iki tane. Şimdi bunların yerine bir şey koyuyoruz mu anne?
Hayır oğlum. Onlar şimdi bir e, aileye yeter birerlere.
Şu böbrekleri, ciğeri e, şunun bir tanesine koyalım.
Evet. Onun yanına koyarız.
Evet, o zaman getir bakalım bir tane poşet. on bir parça, on iki, on parça saydık da on bir parça çıkarabileceğiz mi?
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şu birinin olsun. Şu böbka şeyi. Şunları da koyalım. Bu da dala.
Tamam.
Tamam. Bu bitti.
Bunu böyle bir poşetleyelim.
Oraya poşetleyelim. Poşetler de bu arada e, market poşetleri arkadaşlar. Buzdolabı poşeti vardı. Kalmamış. Şimdi bunu da poşetleyelim. Versen onu.
Al.
Şöyle hadi bismillah. Şu bir. Şu iki. Bunu bir kişiye verecektik. Bunun yanına koymamıza gerek var mı?
Hayır oğlum. Ee, anca zaten.
Tamam. O tamam. O da ona dengeli. Doğru. Şimdi.
Heh, al bunu da.
Şimdi bu da güzel. Bir kalabalık aile daha var. Ona da ee, şöyle belini koyalım. Şu bir.
Tamam sen ayır.
Yani beli arkadaşlar.
Poşetleriz sonra.
Bir tane bacak incik koyalım.
Öyle yap. Sen ayarla.
Şöyle tamam. Bu da bir ailenin olsun.
Tamam.
Tamam. Bunu da koyalım.
Şöyle çek kenara. Onu da mı koyalım poşete?
Evet. Bunu da koyalım. <laughs> Şimdi annem ailenin dediğine vermiyoruz. Hangisi diye düşünüyor. Ben onu şey yaptım. Bu taraflardan kalabalık ailelerden o.
Evet.
Tamam. Evet. Bu, bu, bu. Evet, bu da böyle. Tamam. Haydi bismillah. Şimdi yaşlılarımız var. üç tane. Onlara şöyle mesela şu bir yaşlımızın olsun.
Hayır hayır.
Ee, şu ikinci bacak incik arkadaşlar bunlar. Değil mi? Şu ikinci yaşlımızın olsun. Onlar tek yaşıyorlar. O yüzden e, bu şekilde pay ediyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Ee, üçüncü yaşlıya da, üçüncü komşumuza da şu bir de küçük kaburga mı atsak? Şu mu atsak?
Ha, o olur. Ha.
Şu olsun. Üç kişiye de bunları da poşetleyelim. Hadi bakalım. Şu poşetlerde mavi poşet alayım ben.
Al.
Şöyle bismillah. Şimdi Ramazan ayında da hani şey kurban ayında da şöyle yapıyorlar. Mesela şimdi e, yani iftarların güzel geçmesi dileğiyle bolluk bereketlik bereket içinde Kurban Bayramı'nda da halla dağıtıyorlar. Nasip olursa o günlere ulaşırsak hamurdan yani ekmek yapıyorlar.
İnşallah.
Zaten e, genel itibariyle herkes et keseceği için halla ekmek dağıtılıyordu eskiden. Böyle küçük küçük ekmekler olur. Üstüne çorotu e, böyle mükemmel yapıyorlardı. Ben çok seviyordum. Annem diyordu şuna götür. Kaça kaça gidip götürüp bırakıyordum. <laughs> Şimdi Semiha yengesi ben üçümüz çıkacağız. Bunları beş dakikada dağıtmamız lazım. Akşam olasıya kadar millet belki pişirir. Şu da bir kişinin de. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altıncı kişi bu anne. Bu yaşlı. Bunları karıştırma ama ben hepsini aklımda tutarım.
Sen onları sen iyi belli. Çünkü ben pek <laughs> bilemem.
Tamam tamam, ben şu anda aklımda çiziyorum hepsini.
Tamam.
Şimdi Evet, şimdi şu belin bir tanesi, bir de şu boynun bir tanesi bir kişiye. Şunu koy, bu da bir hemen hemen kalabalık sayılır.
Tamam.
Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ver bakalım onu. bir, iki, üç, üç, altı, yedinci bu. yedinci. Evet, bu bir kişiye. Şu da iki kişilik bir aile var. O olsun. Şimdi şu, şu bir de şu. Yeterli mi iki kişilik bir aile?
Yeterli oğlum. Çünkü anca olur.
Belki kalabalık da olabilir. Onların geleni gideni olursa.
Ha.
Evet, şunu da bir kişiye verelim. Şey, iki kişilik bir aile bu da. Onu da paketleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her seferinde sayıyorum. sekiz.
Al.
sekiz. Evet. Böyle. Şimdi bir boyun kaldı. Bir kaburga kaldı. Ee, evet. Şimdi şunla şunu, dur bir dakika.
Nasıl?
Şimdi bununla bunu denkleriz.
Bir denkle de ondan sonra paketleyelim.
Şununla şunu da bir kişiye verelim. Bu da bir, bir kişilik olacak. Yaşlı biriye. Bir kişilik yani. Aileler köyde arkadaşlar genellikle böyle. Şimdi kaç oldu? Onu da bağla. Berekete bak. Her yeri et oldu. <laughs> Evet, bunu da koyduk.
Al.
Hatta şunları da tamam, o aklımda bulunsun diye ben öyle sıraladım. Sofra bezinin üzerine. Bir, bir kişilik mi kaldı şimdi? İki kişilik mi kaldı? Bir poşetimiz. Siz poşeti kaç kişi saydınız?
On bir. E hemen hemen iki kişi kal.
He, poşetin ben bir, bir tane poşet olunca o zaman e, şöyle yapalım.
Yo yo. Ben bunu... Heh.
Şu beli, şu tamam mı? Şu et, şu beli bir kişinin olsun. Burada ne var? Bel var, kaburga var. Bu bir kişinin olsun.
Hı.
E, şu da bir kişinin olsun.
Tamam.
Tamam. Gayet güzel oldu. Evet. Ver onu da. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir parçaya böldük. Evet.
Evet.
Hemen hemen yani ortalama bir kilodan aşağı yok. Ya şunlar falan iki üç kilo gelir. Hadi bakalım. Şunları biz bir anneme de söyleyeyim kime kime verileceğini. Ondan sonra dağıtım işlemine geçelim. Evet. Şimdi poşetledik. Hepsini biz kendi aramızda yazdık üzerlerine isimleri verilecek verilmeyecek. Zaten köyümüzde genel itibariyle bu kadar kişi var. Şimdi hane hane dolaşacağız. Bunları yetiştireceğiz. İnşallah e, sofralarına şöyle tatlı birer yemek olur. Haydi başlayalım. Neyse arkadaşlar, biz şimdi etleri dağıtmaya gideceğiz de annem fısır fısır ekmek atmış. E, onu da göstermeden edemeyeceğim. Artık e, iftarlarımıza yemek için, iftarda yemek için, sahurda yemek için ekmek attı.
Annem de habire ekmek atıyor. <laughs> Fırın içi de var, onu da göstereyim şöyle bir saniye. Allah Allah. Evet neyse hadi biz gidelim şu etlerimizi geç olmadan dağıtalım. Annenler hazır oluyorlar. Annenlerle et dağıtacağız kızım. He? Kameraya bak, kamera kamera babanın göğsünde. Of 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 babam of. Of sen çizgi film mi izliyorsun sen? He? Ya çizgi film mi izliyorsun sen ha? Ha kızım? A, a, kopardık. Kamerayı kopardık. <laughs> Evet şöyle e, hepsini aldık. Üçe böldük. Üç mahalle. E, eşim, kardeşim ve ben dağıtacağız şimdi. E, şunu diyebilirsiniz abi e, niye bunu, ya da şunu diyecek kesin çıkacaktır. E, niye gösteriyorsun işte yaptığın şunu bunu falan diye. Yeteri kadar e, bir sürü şey görüyorsunuz zaten. E, bunları da görün. Bunlar köyün güzellikleri. Biz bunu zaten sürekli yapıyoruz. Allah biliyor. E, dedim ya bir sürü güzellik var. Onları size yaşatacağım. Bunu da göstereyim dedim. Diyenler olacaktır. Sıkıntı yok, problem yok. Neyse biz şöyle hızlı hızlı şunları e, sahiplerine buluşturalım. Haydi bakalım. Ara sokağımızdan. Siz şuradan dağılın. Tamam mı? E, köpekler gelirse etleri verin kaçın. Isırmasınlar. <laughs> Şu okulun bahçesi ama öteden de başlayacaksınız.
Buradan döneriz. Buradan.
Tamam, o mahalleyi komple verin. Ben de buradan başlayayım. Haydi bismillah.
Buraya ektim. Belki de oraya ektim tabii.
İyi hadi görüşürüz bakalım. Allah'a emanet, görüşürüz bakalım. Şimdi şöyle yukarı gidelim. Abi küçüklüğümden beri şu bayırı çıkmak bana ölüm, çok dik bir yer. <laughs> Oh. Neyse. Çabuk çabuk olmamız lazım. Evet, şimdi en kalabalık ailelerimizden birine verdik. Şimdi şu yıkıntıların arasından bir yaşlı teyzemiz daha var. Ona gidelim inşallah. Yalnız şöyle arkama bir bakın. <laughs> Bütün köyün köpeklerini topladım. Abi gidin. Gidin, size yok. Size mama alacağım. Söz. <laughs> Şuradan gidelim. Hadi bakalım. Şu... <laughs> Bir tane kaldı. Şimdi bunu da götürelim. Korumam da bu arada peşimde. Neyse ya. Ben yaşlı nineyi tek zannediyordum. İki kişilermiş. Ee, olmazsa bakacağız bakalım. Biraz fazla getirmemiz lazımmış. Neyse. Oh. Şuradan yolumuza devam edelim. Çeşmemiz de.
Ben son parça etimi de verdim. Bitirdim. Şimdi eve gidiyorum. Bakalım kızlar bitirmişler mi? Şu köpek de çok değişik duruyor. Ne ee, köpeğe benziyor ne? Şşt. Jaguar. Oh. Hadi bakalım. Evimize doğru gidelim. <laughs> Göğüs kamerası da bu arada e, bence güzel. Çoğu işte kullanacağım. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Sıra sende, ben de seni yiyeceğim arkada. <laughs> Şşt, ne oluyor lan? Ne oluyor? Oh, oh, oh. Öyle mi? Benim kol orada burada. Yanmış, şuna bak. Yanmış, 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 yanmış. Yanmış, yanmış. Akıcı benim. Yanmış sıcaktan. Ben geldim, ben geldim. Ördekler yüzmeye gitmediniz mi bugün lan? Bizim kızlar daha gelmemişler. Onlar gelsinler. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Oh, şöyle serin serin rüzgar çıktı. Filerimiz de bu arada güzel oldu. Bir yağmur, bir bereket. Allah'ın izniyle süper ee, olacaklar. Şşt. Fileni niye çiğniyorsun sen onları? Niye çiğniyorsun sen onları? Ha? Niye çiğniyorsun? Niye? Niye? Niye çiğniyorsun? O ayağına basacaktım şimdi ha. Şimdi ayağına basacaktım. Ayağına basacaktım seni şimdi. Neyse bakalım, bizim kızlar gelmediler daha değil mi? Buradan kimseyi geçirmeyin. Tamam. Senin görevin kapıyı bekleyeceksin. Sen sayayı, sen kışlayı, sen inekleri, sen tavukları. Hepsinizin görevi ayrı. Hadi bakalım. Hepinizin ayrı bir görevi var. Kesinlikle. Evet arkadaşlar, biz ee, dağıttık. Biz de verdiniz değil mi? Herkese teslim ettiler. Neyse, yardımlaşmak güzeldir arkadaşlar. Biz sizlere bunları göstereceğiz. Şöyle kuzuların içinden bitirelim dedik. Ramazan ayı, tekrar söylüyorum, hanenize, evinize e, mutluluk, bereket, huzur getirsin inşallah. Biz sizlere Ramazan ayını yaşatmaya devam edeceğiz. Bunları da göstermeye devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. E, görüşürüz. Şimdi hadi bakalım. Haydi. Allah'a emanet olun. Kızlarımız da bu arada büyüyorlar.